Kanada ve Avusturya G P ile beraber acaba şampiyonada bir şeyler değişir mi? McLaren'in arayı açmasını engelleyebilecek gelişmeler olabilir mi diye düşünüyorduk. Son bölümde de bunu ifade etmiştik. Hızlı pistlerde Max Verstappen ve Mercedes öne çıkarak acaba arada sürprizler yaparak bu Avrupa bölümünde bizi heyecanlandırabilir mi demiştik. Nitekim Kanada'da bunun bir örneğini gördük. Russell'ın muhteşem performansı, Verstappen'in Russell'ı geçemeyip ikinci bitirdiği bir yarış, Antonelli'nin McLaren'leri uzunca bir süre arkada tutuşu ve McLaren'lerin de kendi içindeki kapışmada Lando Norris'in haftalardır konuşulan büyük hatasıyla beraber aslında bir şeyler değişebilir gibi hissettik. Ama Avusturya'da bunun tam tersi bir senaryo oldu. Antonelli bu kez Max Verstappen'e adeta bir torpido gibi çarparak hem kendisinin hem de Verstappen'in yarışını daha ilk turda bitirince McLaren'ler önde de ne kadar kendi aralarında savaşmasına izin verilse de bizlere on on beş tur kadar büyük bir kapışma izletseler de sonuç çok değişmedi ve Lando Norris geçen hafta Kanada'da yaptığı hatayı kendi adına telafi ederek bir kez daha yarış galibiyetine imza attı. Burada tabii Lando'nun şampiyonada farkın açılmaması ile ilgili en büyük şansı Piastri'nin de Kanada'da podyuma çıkamamış olmasıydı. Ama tabii bu iki haftanın sonunda Pilotlar Şampiyonası'nda artık odaklandığımız yer orası zaten. Takımlar Şampiyonası'nda çok fazla konuşulacak bir şey kalmadı. Pilotlar Şampiyonası'nda Lando Norris ve Oscar Piastri adeta koptular arka taraftan diyebiliriz. Ve Red Bull'un Avusturya'daki performansı, Mercedes'in de aynı şekilde Avusturya'daki performansı da araç performansı olarak çok da ümit vermedi. Max Verstappen yarış dışı kalmasa dahi kaçta bitirebilirdi? Podyuma gelebilir miydi? E, baktığımızda hem antrenmanlarda hem de sıralama turlarında çok da Ferrari'lere de yakın görünemediği için en iyi ihtimalle beşinci bitirebilirdi gibi görünüyor. Dolayısıyla sonraki yarışlarda ne olacak bilmiyoruz. Özellikle Silverstone daha zorlayıcı bir pist diyebiliriz. Orada da Red Bull eğer biraz performans olarak geride kalırsa ve McLaren'ler yine hatasız bir şekilde yarışı bir iki yaparak tamamlarsa kendi içlerinde rekabete devam edecekler. Burada konuşmamız gereken konulardan bir tanesi tabii çaylakların performansı. Biz bunu genelde programda sona saklıyorduk. Bugün biraz öne alacağım çünkü ana konu oraya gelmeye başladı. En iyi örneklerden biri Antonelli. Baktığımızda Antonelli'nin müthiş bir performansı ve yeteneği olduğunu biliyoruz. Ve Kanada'da bunu gösterdi. Az önce de bahsettiğim gibi McLaren'leri uzunca süre arkada tuttu. Russell'ın yarışı kazanmasına büyük etkisi vardı. Müthiş bir yarış çıkardı. Ama sadece iki hafta sonra Avusturya'da bir sonraki yarışta daha kalkışta yaptığı hata hem kendisinin hem de Red Bull adına Max Verstappen'in takım olarak da Red Bull'un yarışının sonlanmasına neden oldu. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Tsunoda Gerçekten çok kötü bir performansla devam ediyor Red Bull'daki kariyerine. Çaylakların bu değişken performansı yarış içerisinde şampiyonluk mücadelesi verenlere de yansıyabiliyor. E, nitekim arka taraflarda da bunun etkisini çok görüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Lawson'ın yaptığı hatalardan, temaslardan kaynaklı puan kayıpları ya da zaman kayıpları görmüştük ön tarafta yarışanlar için. Diğer taraftan Isack Hadjar'ın tutarlı bir e, sürüşü devam ediyor. Çok fazla etkilediğini düşünmüyorum ön tarafı. Ancak kendi içerisinde Red Bull pilotlarına da bir baskı yaratıyor. Özellikle Tsunoda üzerinde bir baskı yaratmaya başladı. Ve Tsunoda'nın özellikle Avusturya'da yaptıkları, aldığı cezalar, temaslar, yanlış yerlerde geçiş denemeleri ve sonrasında da zaten yarışı sonucu bitirmesi ve neredeyse kırk saniyelik bir fark yemesi hemen öndeki Stroll'den oldukça açıklayıcı. Üzerinde inanılmaz bir baskı var. Japon pilot muhtemelen devam edecek mi bilmiyoruz ama devam ederse de herhalde Japon sponsorların desteğiyle devam edecek gibi görünüyor. R B'ye dönüşü de çok şüpheli. Çünkü Hadjar'ın müthiş bir performansı var. Lawson da yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Avusturya'da bunu gördük. Yine puanları aldı. Dolayısıyla Tsunoda için karanlık bir süreç başladı diyebiliriz. Eğer bir an önce kendini toparlayamazsa, ki bu da oldukça zor görünüyor. Çaylaklar kategorisinde e, Tsunoda'yı konuşuyor olmak sizleri biraz şaşırtmış olabilir ama Red Bull ikinci koltuğuna oturan her pilot ne kadar deneyimi olsa da neredeyse çaylak pozisyonuna düşüyor. Bu yüzden bahsetmeden geçmek istemedim. Diğer taraftan Alpine'de Jack Doohan sonrası koltuğa oturan Colapinto'nun da aslında yarış başına bir kontratla yarıştığını biliyoruz. Uzun dönemde bir kontrat yapılmadı. Çünkü Alpine yönetimi bile kendisinden emin değil şu an. E, nitekim yarışlarda da büyük bir etki görmediğimiz gibi mavi bayrak altında yol verme konusunda bile sıkıntılar yaşatıyor Colapinto. O da bir baskı altında. Koltuğu almaya çalıştığı için belki böyle bir sürüşle ilerliyor. Kendini rahat hissetmediğini söyleyebiliriz. Nitekim Avusturya'da da Tsunoda ve Colapinto'nun kapıştığı bir anda sonunculuk için arkalarında Piastri'yi fark etmeyip neredeyse Piastri'nin yarışını bitirecek bir hataya sebep olmaları beraber gerçekten inanılmazdı. Dolayısıyla şampiyonluğa çaylakların etkisini burada görebiliyoruz. Çok küçük anlarda şampiyonluk adayı pilotları sıfır puan alacak şekilde, yarış dışı kalacak şekilde etkileyebilirler. Böyle devam edecek bu süreç böyle giderse. Dolayısıyla ön taraftaki pilotların kendi içindeki rekabetle birlikte hem hızlarına hem rakipleriyle olan temassız geçişlere hem de mavi bayrakta, yani tur bindirdikleri sırada bu çaylaklara dikkat etmeleri gerekiyor sezon boyunca. Bir başka çaylak Bortoleto. Aslında ilk bölümden beri favori çaylaklarımdan biri olduğunu söylüyorum. Fakat Bortoleto'nun F iki kariyerine baktığınızda da benzer gitmişti F bir ile. F ikide Bortoleto şampiyon olduğu sene, yani geçen sene sadece iki yarış kazandı ve bu yarışlar sezonun ortasından sonra geldi. Bortoleto'nun şöyle bir sürüş tarzı var. Daima üstüne koyarak ufak ufak gidiyor.
Ve psikolojik olarak da baktığınızda çok soğukkanlı. Oscar Piastri'nin şu an geldiği noktayı andırıyor. Diğer taraftan Bortoleto'nun yarış dışı kalma oranı oldukça düşük. Aynı zamanda güvenli ve limitli bir sürüşü var. Çok fazla risk almıyor ama takımına ve kendisine puanları getirmeye devam ediyor. F ikide de nitekim bu şekilde devam ederek sadece iki yarış kazanarak, yarış dışı kalmamayı başararak ve sadece kazalardan kaçınarak değil, aracının performansını da doğru kullanıp uzun döneme yayarak ve aracında da mekanik arızaları bir pilotun engelleyebileceği kadar engelleyerek bu noktaya geldi Bortoleto. Ve sezonun ortalarına geldiğimiz bu dönemde Bortoleto'nun performansının Sauber'in performansıyla beraber arttığını görüyoruz. Nitekim ilk puanlarını da bu hafta Avusturya'da aldı. Hülkenberg'e rakip olacak konuma kadar geldi. Tabii ki hataları olacak. İlk yarışta olduğu gibi, sezonun ilk yarışında olduğu gibi pist dışında da kalabilir, yarış dışında da kalabilir. Ancak Bortoleto bu sezon gelişimini bu şekilde devam ettirirse önümüzdeki sezon, tekrar söylüyorum bunu birkaç kere daha söylemiştim. Audi'nin potansiyel olarak ortaya koyabileceği, kendisine verebileceği iyi bir araçla yavaş yavaş gelişimini sürdürerek iki üç sezon sonra ön tarafta izleyeceğimiz bir pilot olabilir. Benim tahminim bu. E, nitekim bugün Bortoleto'nun yarışın sonlarına doğru kendisinin menajerlik ajansının ortaklarından olan Alonso'nun hemen arkasında olması ve onunla girdiği mücadele oldukça güzeldi bizler için izlemek açısından. Bu arada tabii Sauber'in de son üç haftadaki müthiş performansından bahsetmek lazım. Tam yirmi puan topladılar. Son üç haftada İspanya'dan itibaren aslında regülasyon geçişiyle beraber ön kanattaki değişikliği biliyorsunuz. Daha öncesinde on bir yarışta beş puan toplayan bir takım vardı. İnanılmaz bir yükselişleri var. Williams'a son üç haftaya kadar, yani İspanya öncesine kadar elli dört puan toplamışken son üç haftada sadece bir puan alabildi. Sainz'ın ve Albon'un istekli sürüşlerine rağmen araçtaki performans düşüşü ve mekanik arızalar nedeniyle özellikle ne yazık ki son üç haftada Williams'ta inanılmaz bir düşüş görüyoruz. Diğer taraftan yükselen bir takım daha var. O da Aston Martin. Sezonun başında hiç yatırım yapmasını beklemiyoruz demiştik. Nitekim öyle gidiyorlardı ama İspanya'dan sonra onlarda da ufak ufak gelişmeler görüyoruz. En azından sonlarda değil, orta sırayı biraz zorlar hale geldiler ve Alonso'nun da aracın yükselen performansıyla beraber daha istekli, daha puana oynayan tarzda ve tecrübesini de konuşturarak yarıştığını görebiliyoruz. Nitekim İspanya'ya kadar hiç puan alamayan Alonso İspanya'dan sonra son üç yarışta on dört puan toplamayı başardı. Umuyoruz Aston Martin'de de gelişme devam eder ve Alonso'yu daha önde görürüz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi şampiyonada çaylakların nasıl şampiyonluk yolundaki pilotlara etki ettiği anlar varsa tecrübeli pilotların da aslında ortalığı karıştırdığı anlar çokça oluyor. Biraz daha önde olursa Alonso, Hamilton'a yakın bir performanslı olursa araç olarak da Ön tarafta Hamilton-Alonso etkisiyle Russell'ın zaman zaman Max Verstappen'in veya belki pit çıkışlarında McLaren'lerin bile arkada kalarak zaman kaybettiğini, oralarda zorlandığını göreceğiz. Başka da heyecanlanacak bir şey kalmadı zaten sezonda açıkçası. Ön tarafta bizi en çok heyecanlandıran şey, burada büyük teşekkürler etmek lazım Andrea Stella ve Zak Brown'a. McLaren patronlarının iki pilotun kapışmasına izin vermesi. Eğer bugün Avusturya'da bunu da yapmamış olsalar, risk almamış olsalardı herhalde izleyecek hiçbir şey bulamayacaktık yarış içerisinde. Takımlar şampiyonasına bakarsak McLaren tabi aldı götürdü. Çok büyük de bir fark var. Ee, neredeyse ikiye katladılar en yakın rakiplerini ama diğer taraftan ikincilik, üçüncülük için Ferrari ve Mercedes arasında büyük bir çekişme var. Ferrari'nin de İspanya sonrası biraz puan olarak baktığınızda, datalara baktığınızda performans olarak da arttığını görüyoruz. Leclerc'in artan bir performans var bununla beraber. Hamilton'sa tam olarak istediğimiz, beklediğimiz, görmek istediğimiz Hamilton olmasa da Ferrari yine değerli puanlar getirmeye devam ediyor. Yine o tecrübeli sürüşüyle. Henüz araca alışmadığı aşikar. Artık önümüzdeki sene umarız Hamilton daha bütünleştiği bir araçla bizlere daha güzel yarışlar izletecek. Diğer taraftan Mercedes'e gelince işte e, yetenekli genç pilotlarla yarışmak her zaman heyecan verici. Bizler için de, takım patronları için de. Antonelli de büyük bir yetenek. Önümüzdeki yıllarda şampiyonluğa oynayabileceği aşikar. Ancak bir yarış muhteşem performans, başka bir yarış yaptığı bir hata takımın puan toplamasında, stabil kalmasında biraz zorlanmasına neden oluyor. Ferrari ile Mercedes'i yan yana koyduğunuzda Mercedes sezon başından beri iyi bir performansa sahip olmasına rağmen Ferrari'ye göre şu anda aralarında puan farkı yok. Bir puan var. Neden? Çünkü Antonelli'nin bir yükselip bir düşen performansı var. Diğer taraftaysa eğer Leclerc'le Russell'ı yan yana koyarsak ve birbirine benzer puanlarla gittiğini, performansla gittiğini varsayarsak işte bu takımlar şampiyonasında belirleyici olan ikinci pilot oluyor. Nitekim Ferrari hem yükselen performansı hem de Hamilton'ın sezon sonuna kadar böyle yarı, daha az yarış dışı kalarak ve daha az hatayla puan toplayarak orta sıralarda bile olsa puan getireceğini hesaba katarsak öngörümüz o ki ilerleyen haftalarda Ferrari biraz daha avantajlı duruma gelecektir ikincilik için. Russell elinden geleni yapıyor. Müthiş bir sezon geçiriyor bence yine. Ama kimi pistlerde Mercedes'in biraz performans olarak geride kalması onu zorlayacak tabii. Şampiyonluk mücadelesi içinde görür müyüz dersek muhtemelen göremeyeceğiz. Ama Verstappen'le Pilotlar Şampiyonası'nı üçüncü bitirme amacıyla bir mücadele içinde olacağı aşikar. Bugün de Verstappen yarış dışı kalınca, ki bu çok az rastladığımız bir senaryo. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş beş yarıştır Verstappen yarış dışı kalmıyordu. Bugün de kendi hatasıyla yarış dışı kalmadı zaten. Aslında ilk virajda gayet de iyiydi. İkinci viraj, üçüncü viraja gelirken Ne yazık ki işte Antonelli'nin hatasına kurban gitti diyebiliriz. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Sinirlenmesini bekliyorduk aşırı şekilde ama kas- kaskı çıkardığında Antonelli'ye karşı da gayet olgun ve anlayışlı bir tavrı vardı. Sadece Antonelli'nin özrünü kabul etti. E son olarak tabii herkesin gündeminde olan ve herkesin konuştuğu, aslında zaten çok da konuşulacak bir şey olmadığından geldiğimiz noktada Oscar Piastri, Lando Norris arasında kalan haftalarda ne olur, şampiyonluk kime gider tahminleriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. İki pilotun da aslında hikayeleri, geliş noktaları, yani F bire kadar geliş noktalarında çok büyük farklılıklar var. Bir tanesi şu: Lando Norris küçük yaşlarda kartingde dahi yarışırken F bir dünyasında tanınan bir isim. Hem yeteneği nedeniyle hem de babasının aslında bir multimilyoner olması ve Formula bire çokça yatırım yapması nedeniyle sponsorluk anlamında. Nitekim Lando Norris'in çok genç yaşta McLaren takımına girmesi de aslında Zak Brown'la babasının yakın ilişkileri ve bir miktar da hala devam etmekte olan McLaren'i fonlama, yani bir sponsorluk altyapısından kaynaklı. Yani Lando Norris aslında, bu bir eleştiri değildir, multimilyoner bir ailenin çocuğu. Bu işe gönül vermiş çok yetenekli bir pilot. Bir takımda yer almak için aslında sponsorluk anlaşmasıyla birlikte başlıyor kariyerine. Ne kadar yetenekli olsa da bu şansı elde edebilmek için zaman zaman buna ihtiyaç duyuluyor çünkü. Bu benzer şeyi Sergio Perez'in hikayesinde de bulabilirsiniz. Stroll için çok aynı şeyi söyleyemeyeceğiz çünkü babası zaten direkt takımı satın aldı ve takımı onun üzerine kurdu. Aynı yeteneğe sahip midir onu size bırakıyorum takdiri. Oscar Piastri'ye bakınca Oscar Piastri safi yetenek ve mücadeleyle gelmiş gibi görünüyor. Tüm geçmişi bunu anlatıyor bize. Aslında bu hikayede fark ne kadar istediğiniz ve ne kadar şampiyonluğa hazır hissettiğinize bağlı olarak sonucu yazıyor. Hikayenin finali burada netleşecek. Oscar Piastri'nin üzerinde büyük bir baskı yok. Çünkü Oscar Piastri henüz birkaç yıldır Formula bir dünyasında. İsmi bir anda sansasyonel bir olayla Alpine yerine McLaren'e imza atmasıyla duyuldu. Yeteneğini izleyenler acaba ne oluyor, McLaren niye bu kadar tazminat altına girerek bir pilotu takıma getiriyor diye düşündürdü Piastri'nin sansasyonel olayı. Sonrasında zaten McLaren'in gelişimiyle beraber Piastri'nin de adım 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 geliştiğini ve bugünkü noktaya geldiğini gördük. Lando Norris ise az önce de bahsettiğim gibi aslında yeteneğiyle beraber tabii ki e, yadsınamayacak bir yeteneğe sahip. Yine şampiyonluk adayı bir pilotken biraz da maddi fonlamayla beraber McLaren'e giren ve uzun yıllardır McLaren programı içerisinde gerçekten ön sıraya konulan, adeta bir prens gibi davranan bir pilot. Lando Norris şampiyonluğa oynama fırsatı bulacağı yıllarda, yani çok iyi bir araçla yarışacağı yıllarda Oscar Piastri gibi Formula bir tarihine damga vurabilecek yetenekte bir pilotla kapışacağını tahmin eder miydi bilmiyoruz. Dolayısıyla sezonun başından itibaren Lando da biraz bunun baskısını yaşıyor olabilir. Çünkü şampiyon olması beklenen, ilk fırsat geldiğinde bu araçla bu kadar büyük performans farkı varken şampiyon olması beklenen kişi Lando Norris'ti. Doğal olarak siz de olsanız Oscar Piastri'nin gelip şampiyonluğu elinizden almasını beklemezsiniz böyle iki üç senede. Dolayısıyla baskı altında yarıştığını biliyoruz. Daha önce buna da değinmiştik zaten. Nitekim üç dört yarışta bir yaptığı hatalarla puan kayıpları da yaşıyor. Kendisinin de ifadesiyle aslında puan farkı şu an çok daha fazla olabilirdi Piastri ile aralarında. Kendisi de lider olabilirdi tabloya baktığınızda. Ama kendi hatalarıyla diyelim bunu kaybediyor. Önümüzdeki süreçte dolayısıyla Oscar Piastri'nin bu olgun ve sakin tavrıyla şampiyonluk mücadelesine devam edeceğini tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla sadece şeye bakabiliriz. Yani takvimde ne var ve kim öne çıkabilir? Önümüzdeki beş yarış Silverstone, Belçika, Macaristan, Hollanda ve İtalya. Burada iki pilot arasında çok fazla fark olacağını tahmin etmiyorum. Kişisel fikrim. Muhtemelen puan farkı üç aşağı beş yukarı aynı olacaktır. Lider Lando'da olabilir, Piastri'de, ama aralarındaki puan farkı on on beş puan civarında devam edecektir. Lando Norris büyük bir hata yapmadıkça bu beş hafta, beş yarışta. Ama sonrasında bir seri başlıyor ve Azerbaycan'la hemen üzerine Singapur, iki sokak yarışı bu konuda bence çok belirleyici olacak. Çünkü takvimdeki daha önceki sokak yarışlarında Piastri'nin yine böyle baskı altında kaldıkları anda daha ön plana çıktığını ve sokak yarışlarında özellikle sıralama turlarında da çok etkili olarak sonrasında da yarış alıp götürerek kazanabildiğini gördük. Oscar Piastri bunu yaparken Lando Norris ise Suudi Arabistan'da hemen herkesin aklına gelecektir. Muhteşem attığı sıralama turunda duvara vurarak ne yazık ki yarışını mahvetmişti. Benzer hataların olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla takvimin geri kalanında özellikle yaz arasından sonraki sokak yarışları belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Ve bence e, şampiyonluk yolunda en belirleyici yarışlardan bir tanesi de Singapur olacak. Ha diyeceksiniz ki pilotlar şampiyonasını artık Max Verstappen ve Russell'ı dahil etmiyor musun? Açıkçası önümüzdeki saydığım o beş Avrupa yarışında damga vurmadıkları sürece muhtemelen o arayı kapatamayacaklar. Red Bull'un da Avusturya'daki bu kötü performansı aslında bize çok da iyi bir ışık vermedi. Kendi evlerinde Red Bull'un çok güçlü olabileceğini düşündüğümüz düzlüklerle dolu bir yarışta her ne kadar yavaş virajlardan dolayı zorlanacaklarını düşünsek de biraz daha öne çıkabilirlerdi. Ancak Bahreyn yarışında sezonun başında bahsettiğimiz gibi sanki soğutma ile ilgili problemleri devam ediyor. Bu da muhtemelen frenlerden kaynaklanıyor diye düşünüyor herkes. Bu da aracın dengesinin özellikle yavaş virajlarda bozulmasına neden oluyor. Diğer taraftan benzer problemleri Williams'lar da yaşıyor. Bugün zaten Avusturya yarışında Sainz start alamadı. Geç de olsa formasyon turunu tamamladıktan sonra da araçta fren kaliperlerinden alev çıktığını görmeye başladık. Nitekim önümüzdeki beş yarış Avrupa'da yüksek sıcaklıklarda olacağı için pistte belki Belçika'da bir yağmur ihtimali olabilir, orada ortalık karışabilir ama yine çok yüksek bir performans beklemiyoruz. Özellikle Red Bull'dan. Mercedes ve Ferrari belki değişiklikler yaparak, yani geliştirmeler yaparak performansı etkileyebilir ama pilotlar şampiyonasını üst düzeyde etkileyebilecek performans gelişimi olur mu? Ee, belki yaz arasından sonra bir sürpriz görebiliriz. Fakat görünen o ki bu sene hem takımlar şampiyonasında McLaren çok rahat bir şekilde şampiyonluğu ilan edecek, çok önceden ilan edecek beklenenden, hem de Oscar Piastri ve Lando Norris'in kapışmaları haricinde çok da bizi heyecanlandıran bir şey göremeyeceğiz gibi görünüyor. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.